Gecenin en sessiz anıydı. Ay, gökyüzünde ince bir hilal gibi asılıydı. Herkes uyumuştu ama bir adam hala ayaktaydı. Adı Halit'ti. Yorgundu, bitkindi ama içinde bir umut kıvılcımı hala sönmemişti. Başını yastığa koyduğunda değil, secdeye koyduğunda huzur bulanlardan biriydi. Bugün de öyleydi. Ellerini kaldırdı, gözleri yaşlıydı, titreyen sesiyle şöyle fısıldadı. Allah'ım, beni duyuyorsan ne olur bir işaret ver, ne olur. İşte tam da böyle bir anda Kur'an'ın kalbini titreten o ayet geldi aklına. Bakara Suresi yüz seksen altıncı ayet. Ey peygamber, kullarım sana beni sorduklarında de ki, ben onlara çok yakınım. Bana dua edenin duasına karşılık veririm. Bu cümle Halid'in içini yakan ateşi söndürdü sanki. Allah uzakta değildi. Uyanık olan sadece o değildi. Onu dinleyen, gören, duyan biri vardı. Gecenin sessizliğinde kulunun sesi gökleri delip arşa ulaşmıştı belki de. Sözler İlhamlı kanalında bugün bu ayetin izini sürüyoruz. Çünkü bu sadece bir cümle değil, bir hayat felsefesidir. Allah'a yakın olmak, onun sesimize karşılık vereceğini bilmek insanı ayağa kaldırır. Düşse bile yeniden yürümesini sağlar. Peki hiç düşündün mü? Neden bazen dualarımız hemen kabul olmuyor? Bunun da cevabı bu ayetin devamında gizlidir. Rabbimiz şöyle der: O halde onlar da benim çağrıma uysunlar ve bana iman etsinler ki doğru yolu bulsunlar. Demek ki dua etmek sadece istemek değil, aynı zamanda yönelmek, teslim olmak, sabretmek ve güvenmektir. Halit gibi nice insan vardır hayatta. Geceleri gözyaşlarıyla yastığını ıslatan, kimseyle konuşamayıp sadece Rabbi ile dertleşen. Bazıları hasta evladına şifa ister, bazıları yitirdiği sevdiklerinin ardından teselli, bazıları kalbine düşen o büyük boşluk için huzur arar. İşte her biri için bu ayet bir müjdedir. Dua etmek yalnızca bir istek listesi sunmak değildir. Bu, insanın Rabbine sığınışıdır. Korkuların, hayal kırıklıklarının, bekleyişlerin teslim edildiği kutsal bir andır. Bir baba çocuğuna nasıl kulak verirse Allah da kullarına öylece kulak verir. Hatta daha fazlası, çünkü O kulunun kalbinden geçeni de bilir. Halid belki de hiç dile getiremediği, kelimelere dökemediği duygularıyla yakarırdı. Ama Allah onun o kelimesiz dualarını bile duyardı. Sözler İlhamlı kanalında bunu hatırlatmak istiyoruz. Allah sana uzak değil. Sesini duymuyormuş gibi görünse de aslında tam yanında. Belki de duanı kabul etmiyor değil, senin için daha iyisini hazırlıyordur. Belki de zamanla kalbin daha da büyüsün diye bekletiyordur seni. Bir annenin sabırla çocuğu için ördüğü yumuşacık kazak gibi Rabbimiz de dualarımıza karşılık verirken bizi saracak şekilde ilmek ilmek örüyordur cevabını. Video sonunda bir soru soralım, birlikte düşünelim. Sen en son ne zaman gerçekten kalbinden gelen bir dua ettin? Yoruma yaz. Belki senin duan başkasına umut olur. Unutma, sen sadece ellerini açıyorsun ama seni dinleyen bir Rabbin var. Bu videoyu paylaş ki belki bir kalbe teselli olur.
Ve yorumlara yaz, ben Allah'a yakınım. Çünkü gerçekten öylesin. Ve bu cümleyi duyan her kalp karanlıkta bir yıldız gibi parlayacaktır.